3 aylık bir köpek yaklaşık 10-15 sefer çişini yapabilir. Bu 5-6 aylık olduğu zaman 7'ye 8'e düşer. Hatta 5'e kadar düşebilir. 1 yaşındaki köpek 3 kere veya 4 kere çiş yapması çok normaldir. Fakat 1 yaşından sonra genelde sabah ve akşam çıkartılır. Bunun yerine ben tavsiye ederim ki yatmadan önce mutlaka çıkartalım. Yatmadan önce dışarıya çıkartılan, son kez çıkartılan köpek bütün gece daha rahat çişini tutacaktır. Sabah dışarıya ilk çıkışını yapar, sadece tuvalet amaçlı 10 dakika gezdirilir. Eve gelir, yemek yedirilir ve biz işe ya da gittiğimiz yere gitmeden önce bir kez daha çıkartırsak bu köpeğin hem enerjisi atması adına hem daha fazla sosyalleşebilmesi adına hem de iki defa sabah çiş ve kakasını dışarıya yapıp böbrekleri daha fazla yormaması adına faydalı olacaktır. Akşam gelir gelmez yapmamız gereken ilk iş, işten gelince yapmamız gereken ilk iş köpeği dışarıya çıkartmaktır. Daha sonra köpeğin yemeğini verip belki yarım saat, bir saat, 2 saat sonra yemeğini verip bir kez daha çıkartır. Son kez yatmadan önce çıkartırsak köpek hiçbir zaman için bağırsaklarını zorlamayacak, mesane torbasını zorlamayacak ve bu konuda çok daha sağlıklı olacaktır.